Evet, şimdi bu organ temizleme mevzusuna bir giriş yapalım. Müzikli müzikli böyle hızlı bir başlangıç yaptık zaten. Hemen hızlıca konuya değinelim. Aklımda bu konuyla ilgili iki soru işareti var. Bir soru işaretine cevap bulamadım. Bir soru işaretine de popüler kaynaklarda bir cevap buldum. Şüphelendiğim bir durum vardı. Onunla ilgili de yayınlanan güncel makaleler benim şüphemi destekliyor. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ben doktor değilim sonuçta. Bu iş profesyonel yapmıyorum. Sadece inceleme yapıyorum. O noktada değerlendirmelerimi de sizinle paylaşıyorum. Şimdi bu organları temizleme mevzusu galiba bilmiyorum ama takip edebildiğim kadarıyla Aidin Salih Gerçek Tıp Yitik Şifa'nın izinde eseri yayınlandıktan sonra bayağı bir popüler oldu. Bu tekniği kullanan pek çok insan olduğunu biliyorum. O zamanlar Facebook grupları meşhurdu, Facebook sayfaları meşhurdu. Orada bayağı bir uygulanmaya çalışılan bir teknikti. Bu tekniği uygulayan insanların kendilerini iyi hissettiğini de biliyorum. Bu da bir tesadüf olamaz. Büyük bir oranda bir iyi hissetme durumu da söz konusuydu. Buna da değinmeye çalıştım. 128. sayfada başlıyor eserin. Sanırım karaciğerle birlikte başlıyor olması lazım. Bugün kitap görsellerini yayınladım sizin için burada. Şimdi burada işte uzun süreli bir açlıktan bahsediyoruz ilk önce. Bu açlıktan sonra işte 14 güne kadar bir açlık, sağlık durumu daha farklı olan ya da yaşı farklı olan kişilerde bu açlığın daha uzun süre uygulanması gerekiyor. Bu intermittent fasting denilen işte bilimsel olarak da kanıtlandığı söylenen açlık orucuyla alakalı olarak iyi gelmesi güncel bulgular açısından kaçınılmaz gözüküyor. Yani bu şekilde beslenen, kronik rahatsızlığı olmayan, ülser, gastrit, reflü gibi açlık noktasında şeker gibi açlık toleransını kaldıramayan bünyeler dışında zaten hani Anadolu'da yaşıyoruz. Oruç tut, saat bul cümleleri de yaygın. Açlığın insana bir sağlık getirdiği kaçınılmaz. Zaten hani Aydın Salih'in kitabında belli bir hayat görüşü de verdiği için bu hayat görüşü neticesinde işte paket gıdalardan uzak durmak, sağlıklı beslenmek falan filan. Yani bunları günümüzde çok reddetmenin mümkün olduğunu düşünmüyorum. Yani paket gıdaların, kimyasal karıştırılmış yiyeceklerin sağlığı olumsuz etkilediği, mümkün mertebe bunlardan uzak durulduğunda sağlıklı olunacağı ile ilgili bulgular çok reddedilebilir cinsten değil. Ama sonuçta ben doktor değilim, uzman değilim, bu böyledir diyemeyeceğim size. Herkesin kendi araştırmasına bırakıyorum.
Birinci olarak şimdi burada şuna geçelim ilk önce. Bu taşların atılması ile ilgili mevzu. Bu yapıldığında bağırsak ceplerinde bulunan taşların atılacağı ile ilgili bir iddia var. Bu doğru olabilir mi? Olabilir, bilmiyorum ama yaptığım araştırmada bu safra kesesi temizliği, karaciğer temizliği olarak da geçiyor. Bununla alakalı olarak şöyle bir bulguya rastladım. Başka kaynaklarda da var. Sadece örnek olarak bunu koydum. Burada diyor ki şu paragrafa bakarsak, zeytinyağı müsil görevi görse de safra kesesi taşları için etkili bir tedavi olduğuna dair bir kanıt yoktur. Ayrıca safra kesesi temizliği deneyen kişiler ertesi gün dışkılarında safra taşı gibi görünen şeyler görebilirler. Ama aslında gördükleri şey yağ, meyve suyu ve diğer maddelerden oluşan parçacıklardır, topaklardır diyor. Başka makalelerde de, yabancı kaynaklarda da bu konu incelenmiş ve aynı bulgularla ilgili ben şeylere rastladım açıkçası. Yani bu bağırsak kesesinden atıldığı iddia edilen ya da karaciğer, safra kesesi her neyse oradan atıldığı iddia edilen taşların bu karışımlardan kaynaklanan topaklar olduğunu söylüyorlar. Bu bir açığa kavuşturulmalı bence uzman kişiler tarafından. Çünkü hani Aydın Salih'in öngördüğü şekilde bu tarz taşlardan kurtuluyorsak böyle bir şeyle diyet programı diyeyim. Bu gerçekten denemeye değer olur. Ama eğer çektiğimiz onca emeğin karşısında taş diye gördüğümüz şey yağ, meyve suyu ve diğer maddelerden oluşan parçacıkların çıkışıysa, bunların oluşturduğu topaklarsa çektiğimiz çileye de değmez. Çünkü burada sayfalarca inceleniyor bu konu. İşte lavmanı var, açlığı var vesaire. Keşke konunun uzmanı bir kişi veya bir grup çıkıp bunu deneyip gözlemleyip çıkan maddeleri de tetkik ettikten sonra bu meselenin işe yarayıp yaramadığını bize ifade edebilse. İkinci sorum da şu oluyor. Diyor ki işte uygulandıktan sonra belli bir merhaleye geldikten sonra karaciğerin üzerine ılık torba konacak şekilde yatılıyor ve saat 12'ye kadar kusmamaya gayret etmek gerekir. Çünkü içilen karışım çıkartılırsa temizleme işlemi gerçekleşmez. Yani bu noktada şeyi beklerdim ben yazardan. Eğer bu noktaya kadar temizleme işlevi gerçekleşmezse ve bir kusma ortaya çıkarsa bu ne demek oluyor? Ne yapmamız gerekiyor? İşte bir daha baştan mı denememiz lazım? Yoksa daha düzgün bir diyet yapıp daha uzun süre diyet yapıp ondan sonra tekrar bu süreci başlatmak mı lazım? Çünkü bu noktaya kadar verilen emek de az buz bir emek değil. Keşke bu konuya da değinilseydi diye düşünüyorum. Burada açığa kavuşturulması gereken şeyler var dediğim gibi. Umarım ilerleyen zamanlarda daha kapsamlı, daha tatmin edici çalışmalar olur. Bu videoyu burada noktalayabiliriz. Görüşmek üzere.